Evet, bayağıdır yoktuk. <laughs> Bugün sizlerle dop dolu bir vlog çekeceğim. Kameram niye böyle çekiyor? Arkadaşlar çünkü ben kamera almadım daha. Yani bununla çekiyorum. O yüzden idare edin beni. Şimdi dışarı çıkacağım arkadaşlarımla. Burada yorumlarda şey gördüm. Kaçıncı sınıfsın? 9. sınıfım arkadaşlar. Hazırlık okumuyorum. Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyorum. Bu şekilde. Bu arada kombinimi göstereyim. Altında bir tane jean var. Jean değil mi? Üstümde bir tane bluz. Bir tane de florit taşım var. Bunun videosunu çekmiştim zaten. Elif Su Cevri'nin çok güzel bir ürünü. Bayılıyorum buna. Bir tane de başarı bilekliğim var. Bunun da videosu gelecek. İlk önce bu videoyu yayınlayacağım ama büyük bir ihtimal. Şimdi kızlarla buluşacağız çünkü bir tane ödevimiz var. Proje ödevi. Bu arada sınav haftası vlogu aslında bu aynı zamanda. Sınavlara çalışacağım. Sınavlarım nasıl geçti? Bu arada şu an açıklanmış sınavları söyleyeyim hemen. Matematik 54. <laughs> Kimyam 91. Başka açıklanmadı. İngiliz dinden 100 bekliyorum. Tarihten 100 bekliyorum. Pazartesi günü edebiyat olacak. Onu çekeceğim size. Salı günü fizik olacak. Onu çekeceğim. Ve 2 gün sizinle geçecek. Şimdi tarih için bir tane ödevimiz var. Proje ödevi. Onu yapmak için gölete gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Şöyle mi yapayım? Nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Hadi bay bay. Eşyalarımı hazırladım. iPad'imi aldım. Çünkü iPad'den sunum hazırlayacağız. Önemli yerlerin altını çizmek için stabilo, Ekon bir tane, silgi, bir tane kurşun kalem, bir tane de altını çizmek için kalem. İki tane kağıt, bir tane lip balm, bir tane de ne alaka bilmiyorum gözlük. Burada da kloşum var. Kloşuma Clara'ya kloş deyince bazıları kloş mu ismi diye soruyor. Hayır arkadaşlar, Clara ismi ama ben kloş diyorum. Değil mi kloş? <laughs> Ay senin maviş gözlerine kurban. Çok seviyorum seni. Ay tamam, üstümüz siyah. Ellemeyelim, bembeyaz tüyü. Aynamın pisliğini asla görmediniz değil mi? Çok temiz çünkü aynam. <laughs> Tamam. Şimdi abartmadan evden çıkalım. Hop. Merdivenden inmek zorunda kaldım. Şu asansör yani asansörü çağırdılar. Beklemek istemiyorum. O yüzden merdivenden ineceğim. Neon montumla güne merhaba diyorum. Saat 1. Hop bir de hop bir de hop bir de.
Bu video biraz uzun olacak. Ama tarih ve din sınavının sonuçları açıklanacak bu hafta içinde. Ay, hadi gidelim. Hop. Vay, hava güzel. Evet, hava çok güzel. Şu an sevindim. Kamera niye böyle çekiyor? Ben bu kadar güzel değilim. <laughs> Kamera şu an nedense güzel çekiyor. Filtre de yok. İlginç bir şekilde güzel çekiyor. Hadi gidelim. Çantamı da aldım. Herkes büyük çantayla gelmişse çok komik olur bu arada. Ama yani gereken malzemeleri... Ana ben tabletimi <laughs> unuttum. Şimdi geri gidiyorum, tabletimi unuttum diyorum. Nereye gidiyorum? Elimde bir boşluk var ama. Tabletimi unutmuşum. Bu arada şuralara highlighter sürdüm. Zaten belli oluyordur. O da Moonlight Pastel'in Moonlight'ı. Bayağı güzel. Başka zaten makyaj yapmıyorum. Bir de kaşlarımı Mega Clear'la sabitledim. Taradım. O kadar. Bir de dudağımda ruj var. O kadar. Şimdi bir tablet alayım.
Kırmızı iki tane falan, bir tane aslında birleşimi düşünün.
Ya sallanıyor. Sınav sonuçları açıklandı, tamam mı? Allah kahretsin, berbat bir not almışım. Ben bu arada ders çalışırken düzgün oturamıyorum. Beni o yüzden boş verin. Bazen amuda kalkarak falan soru çözüyorum. Beni boş verin. Yarın coğrafya sınavı var bu arada. Tarihten 90 üzeri beklerken bilin bakayım kaç almışım ben. 79. Tarihten 100 bekliyorum. Kağıdımı gördüğümde anlık şok oldum. Ve kağıdıma baktığım zaman neyden kırdığını söyleyeyim mi size? Arkadaşlar demiştik bir cümleyle coğrafyanın tanımını yapın. Coğrafyayı bir cümleyle tanımladım. Hoca dedi ki iki tane cümle yazman gerekiyor. Oradan kırdı. Doğru yanlışlardan kırmış. Tamam, orada haklıydı. Ben yanlış yaptım. İşte ek soru puan yeri vardı. Orada hiç puan vermemiş. Yani kırmak için aramış gerçekten. Aynı matematik hocası gibi. Ondan 79 almışım. Çok üzüldüm. Çok ağladım aslında. Şu an mutlu görüyorsunuz. Çünkü coğrafyayı çok iyi anladım. Coğrafyam yok benim neredeyse. Ve fiziğim yok. <coughs> Ama coğrafyadan bir tane hoca buldum.
Yusuf muydu? Ay unuttum ismini. Yusuf'tu galiba. Şuraya koyarım kanalın linkini. Oraya bir bakın Allah aşkına ya. Süper süper. Şu sınavlar bitmeden ben bu videoyu paylaşayım. O hocaya bir bakın Allah aşkına. Mükemmel anlatıyor ya. Mükemmel. Yani şu an coğrafyayı anladım ya. Allah'ım kodlamaları bile süper ya. <laughs> Tamam sakin ol. Şöyle iki sayfacık özet çıkardım. Zaten sınıfta en çok özet çıkaran benim ya. Gerçekten. Sonra çalışma ortamımı göstereyim. Şurada kahve bardağı var falan. Hem de yüzüm, saçım, başım her yerim dağıldı. Sivilcelerim falan. <clears throat> Öyle şimdi ben soru çözeceğim. Sizi de aldım buraya. Çünkü sınav haftası vlogu çekiyoruz. Ay sen zeki misin ya? Tamam. Şimdi ben ne yapıyordum sizle başlamadan önce? Soru çözüyordum. Tonguç'un coğrafya kitabının sorusunu çözüyorum, tamam mı? Böyle. İkinci testteyim. Hadi çözelim. Ben şimdi sizi buraya koyacağım. Ama videodayım diye düzgün oturacağım. Tamam mı? Yoksa düzgün oturmuyorum. Genellikle garip grup oturmalarım var. Şöyle falan da oturuyorum bazen. <laughs> O yüzden videodayım diye düzgün oturacağım. Ama normal şartlarda düzgün otur. Aman ne videosu be. Düzgün oturamıyorum arkadaşlar. Ders çalışırken odaklanamıyorum. Tamam böyle oturacağım. Yok oturamadım. <laughs> Videodayım diye oturamadım şu an. Neyse boş verin. Hadi geçelim. Bu arada kaçtan beri çalışıyorum biliyor musunuz? Saat 6'ydı. Şu an saat 9. Matematiğimiz de çok iyi. 54 ya. Parmak hesabı yapıyoruz. 6, 7, 8, 9. 3 saat olmuş. 3 saattir kesintisiz çalışıyorum. Ama <coughs> güzel çalıştım be. Güzel çalıştım. Hadi devam. <coughs> Video açıkken ders çalışmak o kadar zor ki. Bunu bir kere deneyin gerçekten. Güzel soru. Beğendim soruyu. Ben bu soruyu nasıl çözerim? İnsanın doğaya etkisi. E, A, B, B. Ay sen zeki misin ya? Ay. Mikrofonu bırak. Ay çok iyiyim be. Coğrafyada vallahi. Süperim ya. <laughs> Yarın kaç aldım paylaşacağım biliyorsunuz değil mi sizinle? Ha, bu arada fizik sınavı olduk. Onu çekmeyi unuttum galiba. Fizik sınavım fena değil ama benim fiziğim kötü. Coğrafya olgulardan hangisi fiziki coğrafyanın? Fiziki coğrafya, fiziki coğrafya, fiziki coğrafya, fiziki coğrafya, fiziki coğrafya, fiziki, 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 fiziki neydi?
Okuldan çıktım şimdi. Coğrafya olduk. Coğrafya çok zordu. Şeylere alışmadım daha. Hani dokuzların şu an belası. Kelime verilmiyor ya boşluklarda. Ezber gerekiyor. Ve biraz zor oluyor gerçekten. Sınavda bir türlü aklıma gelmedi. Sınava son bir dakika kaldı. O sırada bütün bildiklerimi geçirdim ve doğru çıktı. Allah'tan. Aslında zordu ama yani iyi geçti gibi. Ama şimdi kötü, çok iyi bir şey de demek istemiyorum. Çünkü öyle deyince hep kötü çıkıyor. O yüzden Almanca sınavı açıklanacak yarın. Almanca sınavında görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Selamlar tekrardan. Bugün buradayım. Bir haftalık ara tatile gelmiş bulunmaktayız. Yarın bu akşam yola çıkacağız. İstanbul'a gideceğiz. Orada size bir sürü güzel video paylaşacağım. Taş sandığına gideceğiz vesaire. Yani belki gideceğiz. Tam emin değilim. Ama bu hafta gerçekten çok yoruldum. Yani en yorgun olduğum hafta olabilir. Gerçekten sınavlardan başımı kaldıramadım ve kendime bir türlü odaklanamadım. Bu arada din sonucum açıklandı. Çok üzüldüğüm bir sonuç. 90 almışım. Şimdi diyeceksiniz bu mu kötü? Arkadaşlar ben bu okulda en yüksek notları almaya çalışıyorum. Amacım bu. O yüzden bana göre bu not çok kötü. Ben daha önce hiç 100'den aşağı almamıştım dini. Ve bu notu görünce çok üzüldüm. Ve yani lisede şöyle bir sıkıntım var. Sürekli büyük harflerle başlamadığım için kırıyorlar. Almanca öğretmenim, buradan <laughs> selam olsun. Yani sırf işte Guten Tag mesela. Guten Tag'ın T'sini büyük yazmadım diye kırmış bir puan. Guten Morgen M'sini büyük yazmadım diye kırmış. Guten Abend A'sını büyük yazmadım diye kırmış. İşte nokta koymadığım için kırmış. Yani bilemiyorum. Yani gerçekten bilmediğimden yanlış yapsam belki bu kadar üzülmezdim. Ama dinde maalesef haklıydı öğretmenim. Cümleyi kuramadım. Öyle yani. Dediğim gibi bu hafta benim için çok yorucuydu. Bir haftalık tatile çıkıyorum. O haftada sizleri tabii ki de yalnız bırakmayacağım. Sizlerle birlikte olacağız. Ama şimdilik dinleneceğim. Yani gerçekten şöyle göstereyim ortamımı da, yatıyordum. Sonra aklıma video geldi. Bitireyim, size yayınlayayım. Boş kalmayın bu tatilde. Sizleri çok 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 öpüyorum. Sınavlarınız kötü geçtiyse üzülmeyin. Sınavlar dünyanın sonu değil. Öyle. Sizleri çok çok öpüyorum. Çok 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 seviyorum. Bir sonraki değerli videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.